<laughs> Ay bize de söyle tuticim. Biz de bilelim. Baharat diyarından sularımıza doğru bir kum fırtınası geliyormuş. Ay inanmıyorum. Ne zaman geliyormuş? Ha bana keki kezerde çal. Keki kezerde çal. Vav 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 vav. Oh, oh. Hiç zaman kalmadı. Fırtına <Gülüyor> gelmek <Gülüyor> üzere diyor. <laughs> Aa, kaçın dostlar kaçın. <laughs> yapacağız da evlerimize kaçıp camları kapıları kapatalım da? Benim bir fikrim var. Boğazı kum fırtınasından nasıl koruyacağımızı biliyorum. Ama tek başıma yapamam. Söyle bize baba. Yardım ederim sana. Su baloncuğu camına ihtiyacım var. Ben hemen gidip alıyorum. Oy. Ben de seninle geliyorum da. Çok büyük bir cam panos yapacağız. Hadi atölyeye gidelim. Hadi. şu. Balonumuz için neredeyse her şey hazır. Ama hala cam baloncuğumuz yok. Hadi. Nerede kaldılar? Oy. Geldik <gülüyor�> de. Tam zamanında geldiniz. Versen. Versen. Verin bana baloncuğu. Hadi. Şişiyor. Hadi. Hadi bir bak. Hızlı çubuklarını <gülüyor> yerleştirelim. <laughs> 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 hmm, Hadi. <laughs> <laughs> <vai> Başardım. <laughs> Ay, yasa çabuklarını sıkı tuttum. Kum fırtınası <laughs> geliyor. Can baloncuğu kıracak da. <laughs> Çok düştüymüş <laughs> bu fırtına. <laughs> Tutti, kum dili biliyorsan bir şeyler söyle de bitsin bu fırtına. <laughs> <laughs> Açıkal. Ah Üzgünüm kum dilini bilmiyorum. Yandık o zaman oy, desene. <laughs> Çabukları tutun arkadaşlar. Dayanın. <gülüyor> <gülüyor> Ha? Fırtına gitti. Aa, artık hapşırmıyorum. <gülüyor> <gülüyor> Oy, ben de hapşırmıyorum da. <laughs> Bosfor'u kurtardık. <laughs> <laughs> <laughs>